Avusturya'nın bu eyaletinde 330 euro ısınma yardımı başvuruları başladı.
Utkan Tv Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan Tv. Utkan Tv.
Avusturya'nın Vorarlberg eyaletinde 330 euro ısınma yardımı başvuruları başladı. Vorarlberg eyaletinde 2024-2025 dönemi için ısınma yardımı başvuruları başladı. Vatandaşlar 14 Ekim 2024 ile 21 Şubat 2025 tarihleri arasında bağlı bulundukları belediyeye şahsen veya çevrimiçi olarak başvuruda bulunabilecek. Yardım tek seferlik 330 euro olarak verilecek. Kimler başvurabilir? Başvuru için ana ikamet adresi dikkate alınacak ve güncel gelir belgelerinin sunulması gerekecek. Başvuru süresi içinde ikamet değişikliği yapan kişilere yardım yalnızca bir kez sağlanacak. Sosyal yardım kapsamında geçim veya konut desteği alan kişilere ise 180 euro tutarında azaltılmış yardım yetkili ilçe idaresi tarafından otomatik olarak ödenecek. Evde yaşayan kişi sayısına göre gelir sınırları geçerli olacak. Bir kişilik haneler 1410 euro, maksimum 1660 euro. İki kişilik haneler 1920 euro, maksimum 1270 euro. 3 kişilik haneler 2360 euro, maksimum 2610 euro. Her ilave kişi için artı 440 euro gelir limiti uygulanacak. Gelir hesaplamasında maaşlar, emekli maaşları, işsizlik yardımları, kira gelirleri ve benzeri gelirler dikkate alınırken, aile yardımları, çocuk bakım ödenekleri ve ek maaş ödemeleri gelir olarak kabul edilmeyecek. Geliri sınırdan 250 euro fazla olanlar hiç yardım alamayacak. Vorarlberg eyaleti bu yardımla artan enerji maliyetlerinden etkilenen hanelere ekonomik destek sağlamayı hedefliyor. Başvurularınızı 21 Şubat 2025 tarihine kadar gerçekleştirebilirsiniz.
Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan TV'de.